Sen de sınav atmosferine belki bir yıldır e, alışıksın veya M S Ü'ye ilk defa gireceksin. E, bunun hakkında e, pek bir şey bilmiyor da olabilirsin. Birçok insan gibi öylesine başvurmuş da olabilirsin. Hedefin M S Ü de olabilir. Yani direkt laps diye asker olacağım, işte e, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir personeli olacağım. Orada ne görev varsa bana uygun, ona göre de kariyerimi inşa edeceğim diyebilirsin. Bu konular çok çeşitli ama ben bunlara hiç girmeyeceğim. Yani şu açıdan girmeyeceğim. Yani buradan çıkamayız. Ben başka bir açıdan bakacağım. Şimdi bu sınava stratejik olarak çok hazırlıklı değilsen eğer bu videoda kalmalısın. Çünkü vereceğim taktikler ve teknikler senin işine yarayabilir. Birincisi, şimdiye kadar çözdüğün T Y T denemelerinde gözettiğin bir deneme stratejin var mı? Şimdi bunu kağıda yaz. Durdur. Ee, sonradan izliyorsan bu videoyu durdur ve bunu bir yaz bakalım stratejini. Yani Türkçeden başlıyorsun. Diyelim ki sonra matematiğe, sonra sosyale, sonra fene geçiyorsun. Bir sayısalcısın veya bir eşit ağırlıkçısın. İşte önce Türkçe, sonra matematik ya da sonra önce Türkçe, sonra sosyal, sonra matematik bakıyorsun, sonra yapamadıklarına dönüyorsun. Bilmiyorum stratejini. Birçok strateji var. Çalıştığım birçok öğrencinin birçok, yani hiç akla hayale gelmedik stratejiler geliştirenler de var. Kendi yöntemini elli elli beş deneme çözmüş, hala bulamamışlar da var. Yani bu işte, e, birazcık yani negatif bir şey. elli elli beş deneme çözüp hala stratejin yoksa bu biraz sıkıntılı. Yani on on beşinci denemeden sonra artık yani neyi nasıl yaptığını, nerede ne, nasıl davrandığını biliyor olman lazım. Gözlem yapmış olman lazım. Gözlem yapmadıysan ve M S Ü'ye gidiyorsan şu an hemen bir kağıda çıkarıp en çok uyguladığın stratejiyi de yazabilirsin. Ben denemelerde en çok şu sırayla gidiyorum. Tamam. M S Ü'de tarihle ilgili özellikle daha bilgi soruları geldiği için eğer bir sayısalcıysan, tarihle ilgili çok malumatın yoksa, yorum üzerinden daha çok çıkarım yapıp soruları çözüyorsan o zaman şöyle yapmalısın. M S Ü'nün şimdi çıkmış sorularını tarih, coğrafya özelinde, e, din kültürü, felsefede de yani hepsinde yapabilirsin. Özellikle e, tarih, coğrafya için söylüyorum. E, şöyle bir göz gezdirmende fayda var. Yani iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ya bunların çözümleri YouTube'da var zaten. İzleyebilirsiniz. P D F'ini alıp kendiniz çözmeyi denemenize bile gerek yok. Açıp izleseniz de faydalı olur şu andan itibaren. Başka? E, ben hocam stratejimi M S Ü'de tarih, coğrafyayı, işte din kültürü, felsefeyi orayı önce başlayayım, bir sistemim açılsın, hani denemeye bir alışayım dersen bu güzel bir e, mantık olur. Yani hemen Türkçe'ye e, abanıp yani Türkçe'de kırk soru ilerleyeyim dersen bu birazcık belki zaman kaybetmene sebep olabilir.
Yani neden sebep olabilir diyorum. Hani şimdi biraz eserekli yapım varsa, yani ya üst üste üç beş tane soru yapamadım, işte zormuş ya da e, süreyi çok kaybettim, işte diğerlerine vakit kalmayacak gibi eserekli bir yapıda denemelerde sürekli kendini yoruyorsan, o zaman sana tavsiyem muhakkak bak girdiğinden itibaren süreli bunu şimdiden prova etmen. İşte o strateji dedim ya, en çok uyguladığın stratejiye bir bak. Eğer sosyale yirmi dakika tamamını ayırırsan, sonra on beş yirmi dakika ayırdıktan sonra Türkçedeki ilk otuz soruya bünyen buna müsaittir. kırkını da yapabilirsin. Ama çok e, hani deneme çözmüş, işte kendisini bilen, çok e, nasıl diyelim artık oturmuş bir yapısı olmayanlara ben bunu söylediğim için hani otuz soru, özellikle otuz soruyu çözeyim. Ondan sonra kalan on soru dursun. Ben gideyim bu otuz soruya kaç dakika ayıracaksın? kırk beş dakika. Bak etti bir saat. Yani on beş dakika sosyal, maksimum yirmi. Ondan sonra geldin e, Türkçe'ye otuz soruyu kırk beş dakikada. Hocam bakamadım. İşte e, ya da ben bu konuda biraz daha hani eserekli davrandım, takıldım sorulara, çok ilerleyemedim. Bu yok. Bak şimdiden söylüyorum. Süreyi net koyacaksın ve gözünle onu takip edeceksin. Bunu şimdiden itibaren son dört beş gün bile olsa yapman faydalı olur. Yani e, şöyle bir özetlersek. Sosyale başladın. Sosyalle başladın. Oradaki bilgi sorusunu bilmediğini yapmadın. Geçtin, geldin Türkçe'ye. kırk beş dakika ayırdın. İlk otuz soruya bakamadın da yirmi beşte kaldın. Çık oradan. Git matematiğe. O matematiğin canını oku. Özellikle hani e, şimdiye kadar branş denemesi de çözdüysen muhakkak şunu göreceksin. Yani sorular o kadar seni incitici olmayacak ve hızlı ilerlediğini göreceksin. Yani ben sana şöyle söyleyeyim. Sadece soruları okuması tüm matematik testinin on beş ila on yedi dakika civarı sürüyor. Normal içten sessiz okumayla. Yani sen o da biraz daha okudun, biraz daha dedin işte ben bunu da yapayım, işte yapmadan geçmeyeyim problem soruları derken senin altmış beş yetmiş dakikanı alacak otuz soru. Geometriye geldin. Geometri on soru. Oradan soruları seçersin. En yapabileceğin üçgen sorularına bakarsın. Oldu oradan da bir on dakikan gitse seksen dakikada orada harcadın. Anlatabildim mi? Kaç oldu? yüz kırk dakika oldu değil mi? altmıştı. Evet. Kaldı sana kırk beş dakika. İşte eğer sayısalcıysan sadece fen yapacaksın. Sonra dönüp Türkçenin on sorusunu, sonra da e, tekrar yapamadıklarına döneceksin. Buradaki strateji Kesinlikle ilk bir saatte arkadaşlar uygulanmalı. İlk bir saat denemenin eserekli bir yapım varsa, bak tekrar söylüyorum, ben sorularda biraz işte zor gelirse üst üste iki tane üç tane yapamazsam sınavın tamamına zor diyorum, işte kendimi çok böyle e, demoralize ediyorum deneme içerisinde diyorsan muhakkak zamana odaklı çözmelisin. Yani on beş dakikadan sonra sosyalle irtibatını kesip kırk beş dakika Türkçe'ye bakıp kırk beş dakikada da hiçbir soruya takılmadan ilerleyip nereye kadar gelirsen bildiğini yapıp bilmediğinde de böyle iki şık arasında kalmadığı müddetçe sallamadan ilerle. Bir saati bitir, matematiğe atla. Matematikten sonra altmış yetmiş dakika orada seni alacaktır. Ee, ve oradan itibaren geometriyi bıraktın mı, işte seç, sorumu seçtin, o sana kalmış. Sayısal e, C öğrenciler, yani feni olanlar için söyleyeyim. Bir eşit ağırlıkçının da feni iyi olabilir. Fen kısmını on beş yirmi dakikada yapıp Türkçenin son on sorusuna dönüp oradaki zaten süreci çok rahat yönetebilirsin. Yani bu konuda biraz e, e, dene, bunun faydasını göreceksin diyorum. Bu bir. İkincisi, bununla ilgili sınav anı, bakın sınav anı yaşayacaklarınızı eğer imgelemek istiyorsanız benim muhakkak e, bu sınav stresini ve kaygısını yok eden seansımı şu an YouTube'da daha önceden de yüklemiştim zaten. E, birçok öğrencime ışık oldu. Onu uygulayabilirsin her gün sınava kadar şu an. Muhakkak arkadaşlar bu çok işinize yarar. Niye? O anı imgeleyin ve o andaki duygulara gidin. E, benim o seansımı da e, koçluk kısmındaki oynatma listesinde bulabilirsiniz. Hocam oran orantı taktiği verir misiniz? Oran orantı taktiği derken yani şöyle söyleyeyim. Ee, iyi yayınlar Baran, selamlar. Ee, burada oran orantı taktiği dediğin yani konu olarak mı söylüyorsun? Ben şu an deneme çözme stratejisini M S U'yu iki bin yirmi beşi nasıl halledebilir? Bu konudaki e, stratejiyi konuşuyorum ama oran orantıyla hızlı çözmek için. Hmm. Yani oran orantıyı hızlı çözmek istiyorsan muhakkak cebirin iyi olması lazım ve muhakeme yeteneğin de olmalı. Bu konuda güncel hayatla bağının kopmamış olması lazım. Özellikle malumat kanalı var. Malumat Matematik. Orada güncel hayatla ilgili birçok problemi sana çok net, detaylıca anlatıyor ve böyle iyi kafa yoruyor. Bence malumat kanalını, kanalındaki oynatma listelerinden de e, mesela en son işte gümüşün matematiği vardı, altının matematiği. Bunlar da kafa yor, enflasyon, e, yüzde, kar, zarar. Bunların içerisinde çok bolca oran orantı var. E, yani Malumat kanalından, yani sınav dışı düşün birazcık. Yani hayatın içinde olan bir şey oran orantı. Yani sıkıntı nerede biliyor musun? Oran orantıyı sadece sayı, sayılarla ilişkilendirmekte. Anlatabildim mi bilmiyorum. Yani kısa yol taktik istiyorsun ya. Aslında kısa yolun kendisi güncel hayat. Yani sen ne kadar onu sayılara indirgemez, sayılardan ibaret sanmazsan, eğer oran orantı konusuna kendini verirsen o zaman muazzam bir anlayış kapasitesi çıkıyor. Bunu şöyle örneklendireyim. Ben lise hayatında okuldaki arkadaşlarımdan öğrendim oran orantı konusunu. Ben hep formüllerle, denklemlerle yapmaya çalıştığım şeyleri onlar mantığıyla halledince ben nasıl yapıyorsunuz ya dedikçe yani hayretler içerisinde bana anlattıkları zaman işte ben öyle öyle ha ha diye diye, yani güncel hayattan bağını kopardığın an oran orantı senin için sayılardan ibaret. Orantı sabiti işte bu, tamam bunu kullanacağım. Bu biraz sığ kalıyor ve konunun da e, maalesef anlaşılması yetmiyor bu sefer. Pratikleşemiyorsun. Çünkü problemlerde önce anlaman gerekiyor. Yani sorunun içerisindeki oran orantının doğru mu ters mi? Yani burada neyi uygulayacağım? E, neyi uygulayacağını söyledikten sonra hızlanıyorsun ama o ana kadar yani neyi uygulayacaksın acaba? Anlayana kadar süren geçiyor yani. Aslında onu anlamak için hızlanman lazım. Yani işlemde değil. E, bununla ilgili de M S Ü için arkadaşlar iki bin e, rica ederim. iki bin yirmi beş M S Ü'de de şunu söyleyeyim. Yani e, sizin istatistiklere bilmiyorum çok bakıyor musunuz? İstatistiklerde yani Türkiye'de matematik ve Türkçenin ortalamaları çok düşük. Yani bu noktada kendinizi çok sıkıp işte yani üst üste beş soru da yapamayabilirsin. Kendine söz ver. Yani söz ver. Üst üste beş soru da yapamazsam ben sorulara takılmayacağım. Her soruda maç yeniden başlıyor. Yani merak et bir sonraki soruyu. Soruyu kaybedebilirsin ama sınavı kazanman gerekiyor. Yani bu iyi bir prova olmalı. Evet, derdin askerlik veya T S K personeli olmak olmayabilir. Yani bir e, Türk Silahlı Kuvvetleri neferi ol, olacak bir şeyde değilsindir yapıda ama eğer bu sınavın sonuçları ile ilgili düşük gelirse kendini çok kötü hissedeceksen yani böyle bir hani şeye girme. Yani sınavı öncele bence, provanı yap. Yani e, tabii ki bütün planı programı da hani ille M S Ü'ye çek demiyorum. Yani A Y T çalışıyorsundur. A Y T çalışmalarında ben olsam şu an ne yaparım? Şu beş günde özellikle şu konulara odaklanırım. Bir, bölme bölünebilme çok önemli. İki, kümeler. Üç, mantık. Bunlar zaten T Y T A Y T ortak konu. Yani sen M S Ü çalışıyorsan ve e, T Y T A Y T'ye de çalışman gerekiyorsa programına bu tip konuları almalısın. İkinci derece denklem mesela, fonksiyon, polinom, bunları tekrar ederim. Özellikle fonksiyonlarda dört işlem, bileşke, e, bunlar çok değerli. Yani bunları bence tekrar edin. Bir de S M L Hoca'nın mesela kırk soruda fonksiyon, kırk soruda polinom gibi böyle e, kolaydan zora serisi var. O da çok güzel. O da işinize yarar. Hani böyle pratikleşebilirsiniz biraz daha hızlı tekrar adına.
Evet canlar, ben stratejimin tekrar üstünden geçeyim. Bence bana sorarsanız e, herkesin deneme stratejisi kendisinedir. Tekrar söylüyorum bunu. Bunu bir yaptırım olarak düşünmeyin. Yani böyle yapın illa demiyorum. Ama denemeye değer diyorum. Kendi stratejisini oturtamamışsa bir insan, bir öğrenci M S Ü'de muhakkak e, hani o bir sistem açılsın yani hemen laps diye Türkçe'ye atlamamalı. Oraya bataklığa saplanabilir. Yani orada dakikalarını çok kaybedebilir. Sosyalle başlayıp ya da fenle başlayıp ardından ana branşlara geçebilir ve süreyi ilk bir saati çok iyi yönetmeniz lazım. İlk bir saat yani on beş dakika artı kırk beş dakika iki periyotta iki kısma bakıp sonra diğer kısımlara geçerseniz matematiğe de yeterli süreniz kalır. Bildiğiniz konuları da yapabilirsiniz. Soru görmemezlik yaşamazsınız diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sorunuz yoksa ben canlı yayını kapatıyorum. Yani verimli olmuştur umarım. Sonradan izleyen arkadaşlara da ışık olur diye düşünüyorum. Ee, o anı, M S Ü sınavını imgelemeyi de muhakkak e, oynatma listesinden bulabilirsiniz. Sınav stresini yedi dakikaydı sanırım. yedi yedi sekiz dakikada o e, sessiz bir odaya gidip kulaklığı takıp e, o anı muhakkak yaşayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başarılar.